Gel. Buraya gel da buraya gel. Bak. L P S Candy T V seni çağırıyor. Beni mi çağırıyor? Evet, seni çağırıyor. Gel. Dur geldim geldim. Geliyorum. Nerede nerede? L P S Candy T V. Merhaba. Merhaba kapkapçım. Bu ışık da ne? Vay canına. Kap kap buraya gel. Gitme hiçbir yere. Sana git dendi mi? Ee, özür dilerim Lavanta abla. Ee, istersen ben açılımı yapayım. Olur kap kapçım. Ee, arkadaşlar hepinize merhaba. Ben L P S Ken T V'den Kap Kap. Bu arada ben de Vanilya. Tamam Vanilya abla. Arkadaşlar bu videoyu çekme sebebimiz, yani daha doğrusu amacımız, e, sizlere bu kanalı neden açtığımız. Çünkü diğer hesabımda, yani Instagram hesabımda, e, neden böyle bir kanal açtığımı sordunuz. Bu yüzden e, ben de size bugün bunu söyleyeceğim. E, arkadaşlar bu arada kanala abone olun. Şuradan şuradan hemen şuradan olun veya şuradan veya şuradan nerede isterseniz olun. E, bu kanalı açma sebebimiz aslında bizim e, böyle kocaman bir aile olmamız. E, bir de L P S Ken T V ve onun arkadaşları, onun kuzenleri çok miniş oynamayı seviyordu. Bu yüzden biz de bir kanal açalım dedik. Biliyoruz bir sürü kanal var. Ee, biz zaten adımızı önceden kurmayı, yani L P S Ken T V yapacaktık. Ee, aslında bir kere değiştirmeyi düşünmüştük. L P S Dolma T V diye. Ee, çünkü e, baktık L P S Ken T V her yerde var. Ve bu yüzden de biz de değiştirmeye karar verdik ama böyle yani çok iyi izlenince veya yani yükselince aboneler ve izle, izlenimler. Bu yüzden biz de adımızı değiştirmeyip böyle devam etmek istedik. Hatta e, o kadar ilerledik ki kendimize bir tane e, sembol çıkardık. O sembolü ben hemen göstereyim size arkadaşlar. Getiriyorum. Lavanta abla bu arada sen gidebilirsin. Ee, gidebilir miyim L P S Ken T V? Gidebilirsin canım. Ne?
Zeytin. Num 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 num. Bunu hiç anlamıyorum. Neyse ben size sembolü alıp getireyim. Şöyle L P S kendini size göstersin. Böyle bir marka arkadaşlar. Ee, yani marka dediğim böyle bir sembolümüz var artık. Ee, yani bu sembolü aslında biz bilgisayardan çıkardık fakat daha e, hepsi olmadı. Hatta artık bizim de bir intromuz olacak. Ee, kanal daha iyi. Yani kanalıma bilmiyorum, yani kanalımı galiba yükselteceğim. Daha fazla prolaştıracağım. Ee, gördüğünüz gibi artık bir sembolümüz var ve bu sembolümüz e, bilgisayarda kağıtlara çıkacak. E, böylece ayrıca çok teşekkür ederim. Intromuz var, çok mutluyum. E, bundan sonra diğer videolarda hep intro olacak. E, Candy T V'nin introsu şunun gibi arkadaşlar. Çok güzel e, foto fotolar yaptık, uğraştık. Onun animasyon haline e, sizlerle birlikte intro yapacağız. Fakat hala temsilci minişimiz gelmedi. Temsilci minişimiz gelene kadar o miniş introsu olmayacak. Kendi kanalımızın introsu olacak. Eğer bizim temsilci minişimiz gelirse onu yapacağız. E, intro. Bu arada e, sormuşsunuz yine kanalımda, diğer Instagram kanalımda. E, L P S Macarons T V ile aranızda bir şey var mı? Hayır, L P S Macarons T V ile aramızda bir şey yok ama ben kendisini çok seviyorum. Takip ederek e, çok mutluyum. Çok mutlu mutlu takip ediyorum. Takip ederek seviyorum. Umarım o da bizi bulur, bizi takip eder. Çok mutluyum. Yani ben Macarons T V'yi seviyorum arkadaşlar. Ee, arkadaşlar sormuşsunuz. Ee, minişler neden yorumlar açılmıyor? Ee, yorumları açıyorum aslında ama bilmiyorum, kapanıyor. Ee, bu yüzden e, bilmiyorum, belki şey Instagram hesabıma e, şey yaparım. Oradan sorularınızı alıyorum ben. E, buradaki açılmıyor. Bir şey onu, onu yapacağım ben arkadaşlar. Bozuldu, bilmiyorum.
Ee, ama yani nasıl diyeyim? Şu an olsa bile gayet güzel ilerliyoruz. Çok güzel günler geçireceğiz birlikte. Bu arada arkadaşlar yeni kaç gündür video gelmiyor biliyorum. Çünkü biz Big City'den Mini City'ye geldik. Şu an Mini City'deyiz. Bu yüzden çok fazla çekemiyorum. Yanımda e, normalde bana e, size söz vermiştik. E, elli veya yüz abone olunca suratlarımızı göstereceğiz diye. Fakat e, on abone olunca da adları söyleyeceğiz diye e, bir ilk videomuzda bir söz vermiştik. Bu yüzden şimdi biz e, bu arada biz L P S Candy T V olarak üç kişiyiz. Bazen ben tek çekiyorum. Mesela şu an tekim ama stüdyodayım. Yani kendi odamı bir bölümünü bir stüdyo haline getirdim. Böylece çok rahatlıkla çekebiliyorum. Mesela ışığım var burada. Onu kapıyorum. Böyle karanlık oluyor. E, stüdyoda değilken. Ama şimdi stüdyodayım, açıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. E, şimdi herkesin adlarını söyleyeceğim. E, biz misafirler, misafirlerde de oynuyoruz. Bu arada Cuma, cumartesi ve pazar günleri efsane videolar geliyor. Bir de canlı yayın açacağız. Evet, belki cuma, cumartesi ve pazar canlı yayın açacağız arkadaşlar. Günlerden birinde bütün istediklerinizi yapacağız. Çünkü Big City'ye gidiyoruz. Ve de ve de ve de çok özlediğimiz kankalarımız geliyor. Ee, yani baya baya diğer sitelerden, diğer köylerden hmm, çok değişik minişler geliyor. Ee, onlarla efsane videolar gelecek. Ee, onların kanalının linkini de şuraya bıraktım. Şöyle, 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 şöyle şuraya. Ee, gerçekten efsane videolar gelecek. Aa, kap kaç. Hadi söyle artık. Ee, e, özür dilerim. E, evet. Ee, şimdi adlarımızı söylüyoruz. Arkadaşlar, benim adım Şeker. Ee, L P S Candy T V kurma sebebimiz zaten adımın Şeker olmasıydı. Ee, bu yüzden adını L P S Candy T V koydum. Ee, şimdi e, diğer e, kardeşimin yani kuzenimin adını söylüyorum. Onun adı da Naz. Ee, Naz bana gerçekten bu konuda çok yardımcı oluyor. Ee, Naz'ı gerçekten çok seviyorum. Kardeşim gibi görüyorum. Zaten kardeşim. Yani kuzen, kardeşim. Aynı şey. Ee, ve Şirin var arkadaşlar. Şirin de benim gerçek kardeşim. Ee, o bazı videolarda oynamıyor. Çünkü onun e, eli biraz, nasıl diyeyim, eli incik. O yüzden şu an oynayamıyor. Fakat dediğim gibi Perşembe, Cumartesi, Cuma, Naz, ben ve Şirin aynı yerde kalıyoruz. Zaten hep aynı yerde kalıyorduk. Bu yüzden videolar çekiyoruz. Ama bu sefer dediğim gibi farklı sitelerden Hale ve Sude geliyor. Hale ve Sude ile çok güzel ee, günler yaşayacağız. Bir de e, on beş yani on aboneyi geçtiğimiz için bundan sonra miniş vlogları gelecek. Evet, miniş vlogları da gelecek. Ee, bu arada yüz, ab- yüz aboneye geçtikten sonra zaten yüzümüzü göstereceğimiz için kendi vloglarımız da gelecek. Ee, arkadaşlar bu video bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmuyorsunuz. Ee, gerçekten hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Perşembe, cuma, cumartesi, pazara bay bay.